Şimdi hisseleri yorumlayacağım. Hmm. Bakın Akbank. Ha, ben hisseleri yorumlarken şöyle yorumluyorum. Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi tabii geçmişte mesela burada işte direnç var, şurada direnç var, hadi dirence geldi, düşebilir, çıkabilir değil. Daha çok şeye bakıyorum, şu son kısma. Şimdi bakın buraya baktığım zaman burada şimdi alıcı geliyor, satış, tekrar alıcı geliyor, sonra sert bir satış. Bakın alıcılar güçlenirken bir anda olay satıcılara dönüyor. Satıcılar geliyor, sonra tekrar alıcılar geliyor. Şimdi tekrar satıcılar geliyor ama en son gelen alıcıdan daha e, yüksekte satıcılar. En son şurada alıcı gelmiş. Bakın e, satıcılar yine gelmiş ama alıcıları hani şey yapamamış. Burada işte e, alıcı, satıcı, tekrar alıcı, tekrar satıcı bir karar bölgesi oluşuyor. Yani bir range oluşuyor. Şu bölgede bir range oluşacak. Bu range'i nereye kırarsa oraya devam edecek. Şu anki ihtimal yukarı kırma yönünde. Yani Akbank için hani takipteyiz. Yukarı yönlü burayı kırıp şuraya kadar gelebilir. O da zaten yetmiş liralar falan mı yapıyor? Öyle bir şey herhalde. Ee, yani olayları ben böyle okuyorum. Hani tamam burası destek dirençti. Ya farklı okunabilir. Ben eksik okuyorum, okumuyorum. Ben biraz daha e, trade yani kısa vade olduğu için ben mumlara bakıyorum. Hangi mumlar daha güçlüyse o yönde pozisyon açıyorum. Bir saat falan taşıyordum. Ya bir saat, iki saat. Hani çünkü piyasada hani yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, eğer satıcı varsa satış devam eder, alıcı varsa alış devam eder. Hani bir trend oluşturuyor. Testere şu an çok yok. Yapı Kredi daha şey duruyor, istekli. Anadolu Efes şurada bir şey yapmış ama Anadolu Efes'te şöyle bir sıkıntı var. Ee, onu da anlatayım. Hem benim bakış açımdan şey yaparsınız. Şimdi bakın normalde burası destek değil mi? Eğer buranın palası buradan hisseyi döndürecek olsaydı bu desteği kırmazdı. Destekte tutunup dururdu. Bu desteği kırdığına göre bu hisse bundan sonra tepki de verse artık hani düşüş piyasasında yani hani gidip şuraya tekrar gelmesi zor. Çıkar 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 gap alır tekrar vururlar. Çıkar çıkar alır tekrar vururlar. Ta ki aşağıda trend dönene kadar. Yani buradaki kırılış bu hissenin hani biraz daha yani şey olacağını gösteriyor. Sıkıntıya gireceğini gösteriyor.
Aksen bu da güzel yerde aslında. Bunun haftalık grafiği hmm. Bakın haftalıkta şu bölge çizeyim. Şu bölge bakın. Önceki range'in kırıldığı, tekrar hani bu bölgelere gelirse burada da zaten şurada baktığım zaman hmm, bu şeyde de var. Ee, şurada bakın trend dönüyor, tekrar geliyor. Aslında şurada kırılmış ama şuraya inmediği sürece olabilir. Tekrar dönüyor ve alımlar hani gitgide de güçleniyor. Bakın haftalıkta iyi kapatmış. Bu hafta önemli yani. Hani döndüğü yer mesela şuralara gelirse artık yavaş yavaş kademeli toplanabilir. Ya daha da düşebilir de ya o zaman ya düşebilir yani, ne yapalım, bekleyeceğiz yani. Önemli olan hani burada en çok insanların yanlış yaptığı şey şu. Yani şurada hisseyi alıyor, şurada alıyor. Ki dolar bazlı bakın. T L bazlı çok yanıltıyor. Ya şurada alıyor mesela, ben çok bekledim diyor. Ya abi şurada al mesela. Yani tam burada da beklersin de ya burada illaki bir hani ufak bir kârda da olsan onun motivasyonu bile bekletir adamı. Mesela Alarko'ya baktığım zaman haftalıkta hani daha var yani biraz şuralar. Ya şuralar falan tabii temel analizi de önemli. Mesela Arçelik şuralar hani dolar bazlı yani olabilir, şu seviyeler mesela mantıklı. Ya buradan düşerse burası burası ama ona da artık yapacak bir şey yok. Yalnız son mum kötü olmuş. Belki burada yatay yapıp devam edecek faizler ineceği için. Ya da bu Euro U S D falan. Ya bunun grafiklerini mesela Arçelik'e, Vesbe'ye falan ya da Avrupa'ya ihracat yapanlara Euro falan bakıyorlar da ya gerek yok ya işte. Mesela Aselsan bakın dolar bazlı geçmiş. Bunun T L bazlı şuradaydı. Şimdi iş alıyor, şey alıyor. Şimdi bu çanağı katlayacak mesela. Ki çok da güçlü yani, devam ediyor yani. Bunun analizini yapmıştık zaten. Astor mesela döndüğü yer şurası. Yani şuralar şuralar devam edebilir. Bimaş şuralara gelseydi süper olurdu. Buradan Bimaş alınır mı? Ya biraz şey bir grafiği var ya. Hem beş dolardan on beş dolara üç x. Ama Bimaş yani. Borusan mesela işte dediğim şu seviyelere gelirse muhakkak. Çimsa.
Ee, Çimsa'da şurası. Yalnız bu mumlar da ne bileyim. Hani zor zoruna gidiyor, anladın mı? Doğaç bakın şuraya geldi. İlginç bir yere gelmiş. Buradan bir tepki verebilir. Hani şuralar falan da gelebilir ama buralar ya da şuralar dört dolarlar fena değil gibi. Ve yani bir spekülasyon oluşabilir. Temel olarak da düşünmek lazım. Dohole çok hmm, ucuz diyorlar ama onda bakın trendi dönmüş. Şurada. Tekrar bakın şurada normalde alınır ama işte burada hop şuraya kadar indiriyor. Tekrar yükseltiyor. Ya. Mesela bu da çok şey. Yani biz şimdi orada alıyoruz bazen de. Ya dibe kadar beklemek lazım aslında da. Neyse burada da ortalama düşüreceksin yani, yapacak bir şey yok. Sonrası bekleyeceğim. Burada da mesela şuraya geldiği zaman hani bir, çünkü bunda şey var. Hmm. Diğer şeylere göre çok geride kaldı bu. Bunun çok bakın grafiğine. Çok geride kaldı bu. Diğer holdinglere göre Sahole falan. Bir yerde buna da bir spekülasyon. Mesela emlak konut düşerse şuralara düşer mi bilmiyorum ama bir tık düşerse hani devam edebilir. Çünkü emlak konutta dolar bazlı şey. Enka çok sert düşüyor, şu seviyelere kadar gelebilir. Ondan sonra Enerjisa. Yani bu da şuralar. Ereğli'ye dediğim gibi Ereğli şurası ve şurası yani. Hani burada bir tur alım yapılabilir ya da şurada artık. Ya şurayı geçti diye aslında ben şuradan haftaya tepki vereceğini düşünüyorum da bakalım. Froto, Obo'mu, Tobo'mun, Garan, Garanti, Garanti de iyi yükselmiş şurada. Gübre. Hmm. Gübreye bak ya. Allah'ım. Döndüğü yer çok ilginç yalnız. Şuradan dönmüş. İşte Halkbank. Bizi umuda götüren şu mum. Bakın. Yavaş yavaş buralara doğru hedefler gelecek gibi. Çünkü çok geride kaldı.
Ee, Koçol. Koç Holding de çok zayıf duruyor ya. Kontür şuralar. Bakın spekülasyonun başladığı yerler. Şuralar şuralar. Kontür için alım olabilir. Bölgede tutmuş ama satışı şuralara gelirse o sıfır elliler efsane. Orada işte güzel, ben bir alırım yani. sıfır elli on beş lira, yirmi otuz lira olsa bin lot otuz bin. Hmm. Yani Koza'da şuradan aldık biz de. Şuraya kadar da gelebilir. Gelirse maliyet düşüreceğiz. Ya şöyle bir şey olabilir ya burada da. Ama bilmiyorum, Kozal'da falan. Ya Kozal'da beklerim de. Koza'yı bilmiyorum. Ama Koza da çok ucuz ya. Piyasa değeri olarak. Kardemir şuralar bakın. Buralardan bir, iki, üç. Böyle yüzde elli, yüzde yüz aslında yapabilsen. Döngüde güzel paralar. O da şu seviyeler bakın geliyor. Zamanında bu kağıt vardı bizde ya. O da yılların efsanesi şuralara gelirse. Ya param varsa dolar bazlı diptekiler oynayacaksın. Biraz da tabii temel analizi iyi olacak. Petkim mesela. Ama bu kağıttan ben yine alacağım ya. Vallahi. Yok kağıt olmuyor yani, adam olmuyor ya. Düştükçe düşüyor ya. İlginç. Yılların Petkim'i ya. Enteresan ya. Sahol. Baksana abi, Dohol'un falan böyle olmaz. Sasa mesela dolar bazlı. Bak mal toplama var gibi yok gibi ama. Yani mumlara bakınca da şuradaki mum hiç iyi değil ama tekrar burada bir şey yapıp gidebilir çünkü şuralar falan da şey iyi duruyor yani. Şişe. Son satış şurayı geçememiş. Allah seni ya. Buraya gelirse şurası var işte. Çok da yayılmayacağım ya. Tekrar işte şişe. Ondan sonra ne bileyim. Ya mesela bunları almam da şişe alabilirim. Ereğli alabilirim. Petkim alabilirim. Türk Hava Yolu'na mesela üç yüz liraya geldi ya. Şuna bak. Tepkisi. Abi bu kağıt bilmiyorum. Bence çok sıkıntılı ya. Temettü falan ayağına yani bir şeyler yapabilir. Oy. Tekrar şuraya gelirse. Getiriyorlar işte ya. Döngü şeklinde Tofaş şuralar ve şuralar işte. Buralar Stellantis falan. Bir netlese alınır da.
Sanayiye bak. İşte burada mesela ben yok dirençmiş demiyorum bak. Mantık şu. Muma bakıyorum. Ya abi bak. Satış mumlarına bak. Ha, tam haftalık bunlar ve satış mumlarının şeyine bak. Yani büyüklüklerine ya adam burada satıyor işte ya. Buraya geldikçe satıyor. Bu bölgeler sat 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 sat. Hani şuradaki range'i oluşturur örnek kırar. Alırsın da ya yok burada yani şey yapmanın bir anlamı yok. Şu şekle baktığın zaman kırmızı mumlar mı daha güçlü duruyor, yeşil mumlar mı? Kırmızılar. O zaman bu hissede ya long yönünü düşünmeyeceğim. Bu hissede düşünürsen ya açığa satacaksın ya da şey yani short açacaksın da. Tabi bu bir günde değişebilir de. Ya Türk Telekom falan baksana satıyorlar ya. Bunlar yani ne bileyim aracı kurumlar falan. Tüpraş'a bak, döndüğü yeri görüyor musun? Şurası. Ama asıl hedef burası bence. Bu da Petkim'i de yatırır bu. Bak mesela Halkbank şurada işte. Vakıfbank şurada, Halkbank şurada. Şu kadarlık marj var ya. Vakıfbank, Halkbank. İşte Trump şeye otursun koltuğa. Vestel'in döndüğü yere bak be. Endeks. Endeks garibim ya. Ama iyi yani. Akbank. Evet, Akbank. Şu Akbank'ı da bir analiz edelim. Zaten başa döndük de. Bunu etmiş miydik? Etmiştik galiba. Öyle ya, mumları okuyacaksın. Mesela hmm, hani biraz şey yapalım. Bak şimdi şurada da mesela şu satış mum, satış, satış, satış mumun büyüklüğü. Yani buradan bir şey olacak demek yani, anladın mı? Ama mesela alıcı bak şuradaki alış mumlarına bak. Almış, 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 almış. Azıcık satmış, tekrar almış. Yani burada iki mumda sattığını bir mumda almış. Demek ki alıcılar daha baskın, anladın mı? Yani bu kağıda short açılmaz. Şuraya geldi, hadi ben shortluyum. Yani bu olabilir, düşebilir ama mantıklı bir risk değil. Çünkü bak dediğim gibi alıyor, <clears throat> satıyor ama tekrar alıyor. Ve son hafta satıcı zayıf. Yani satıcılar bitiyor artık. Burada range yapıp devam edecek bu. O yüzden Akbank'a short, endekse short açılmaz yani.